Bak şunu söylüyoruz arkadaşlar. Bir insan hak yolundaysa onun başına gelmeyen kalmaz. Bak buradan bir kardeş var, ismini vermeyeceğim. Mübarek adam tövbe etti, başıma gelmeyen kalmadı diyor. Niye? Allah Celle Celaluhu sınıyor. Benim bu kulum tövbe etti. Acaba tövbesinde samimi mi değil mi? Şunu bir yoklayayım der. Haberiniz olsun. Mesela bozuk adamdın, tövbe ettin. Başına gelmeyen kalmaz. İmtihanlar, sıkıntılar, belalar, musibetler, hiç şey yapma, sevin. Rabbim beni sınıyor anlamında elhamdülillah diyebilirsiniz. Niye? Demek ki Rabbim Celle Celal bana değer veriyor, beni sınıyor. Tövbemi sınıyor. E peki kardeşim, bu yolda olmazsan başına bela gelir mi? Gelmez. Rahat rahat yaşarsın. Hiç sıkıntı, hastalık olmaz, sıkıntı olmaz, dert olmaz. Bak uğraşırlar adamla. Akşama kadar bak ben nelerle uğraşıyorum. Ne adamlarla uğraşıyorum, ne belalar, ne musibetlerle uğraşıyorum. Ama elhamdülillah yolumuz haktır. Yolundan gittiğimiz insanlara haktır. E bak buna basit bir örnek vereyim. Geçen hafta bir abi geldi. Mübarek, tanımam etmem. Dedi ki hocam dedi, rüyamda dedi Efendi Hazretlerini gördüm. Tamam mübarek, Allah mübarek eylesin. Dedi ki bana dedi sohbetlere git dedi. O mübarek de gelmiş bizim sohbete. Rabbim mübarek eylesin, amin. Amin. Bak şimdi eğer hak yolundaysan, her zaman söylüyorum. Hak yolundaysan bil ki Rabbim Celle Celaluhu senin muhafaza eder, korur. Bak bu ayrı mesele. Ama sen yoldan şaşarsan hiç başına ne bela gelir, ne musibet gelir, ne sıkıntı gelir. Dümdüz yaşar gidersin kardeşim. Geçen hafta kadınların araba sürmesiyle alakalı sohbet yaptık. Instagram'a attık. Diyoruz ki kadınlar araba zaruret halinde sürebilir, sıkıntı yok. Bak sürebilir diyoruz yani. Zaruret varsa sürsün. Hani minibüse otobüse binip millet erkekler arasında sıkışacağına arabası varsa arabasıyla gitsin dedik. Yani buna cevaz veriliyor dedik. Fetvayı ben vermedim. Millet diyor ki kafadan fetva uyduruyor diyor. Hayır. Ama dedik erkekleri cezbedecek hareketler yaparsa altına gelen olur. Biz erkekleri tahrik etmek için mi arabaya biniyoruz? Lan ne alakası var? Edebinle biniyorsan sana kimse bir şey demiyor ki hanım abla. Ya bu kadın milleti ne kadar acayip ya. Ben diyorum ki kaşı gözü ayrı onlar, ayrı oynayanlara söylüyorum diyorum. Bütün kadınlar bana saydırıyor. Ya edebinle, ahlakınla, terbiyenle araba zaruret de varsa ortada, zaruret varsa araba zaten kullanacaksın. Araba kapıdaysa kullanmıyorsan, sen sıkışık metro ile metrobüse gidiyorsan bu sefer sana sıkıntı olur diyorum. Yine yaranamıyoruz. Millete yaranmak için bir iş yapmıyorum ben kardeşim. Ben Allah için konuşuyorum. Peki Allah için konuşuyoruz da ne oluyor? Ne oluyor biliyor musun kardeşim? Elhamdülillah bütün dinsizi, donsuzu, gavuru, ateisti, Marksisti, Leninisti hepsi elhamdülillah seninle uğraşıyor. Çok keyifli. İlk başlarda biraz zor olur arkadaşlar, haberiniz olsun. Şunu söylüyorum arkadaşlar. Bak geçen hafta sohbette tam konuşamadım. Niye konuşamadım biliyor musunuz arkadaşlar? Bu geçen hafta Büyük Osmanlı Derneği'nde sohbet yaptık. O sohbette bu LPG'ler var. Bak fazla detay bile veremiyorum arkadaşlar. Bunlara birkaç kelime ettim diye YouTube'dan bana böyle kabak gibi bir yazı çıktı karşıma. Evet.
Bir daha seni uyarmayacağız. Kanalını kapatacağız. Net. Aynen böyle bir yazı geldi. Muhabbete bak. Olaya bak arkadaşım. Artık diyor ki bunlara tek kelime ettiğini duyarsak kanalın kapatılacak. 600 bine yaklaştık elhamdülillah. Ama diyor o hizmetleri var diyor. Aynen böyle o yaptığın hizmetler, o 5000 sohbet. Her tarafa gittin, Türkiye'nin her yerine gittin, sohbet yaptın, paylaştın. Binlerce kişinin namazına, abdestine, tövbesine vesile olduğun var ya onlar diyor. Hepsini sileceğiz diyor. Aynen böyle. YouTube resmen bana bunu söyledi yani. Evet arkadaşlar. He. Allah biliyor. Sırf hizmetler aksamasın diye dedim ki Hüseyin sus. Niye sus ama? Ben şimdi bunlara ulan siz kimsiniz diye dümdüz gidersem ne olacak arkadaşlar? Peki bu kanal kapanırsa ne olacak? Hizmetlerin çoğu aksayacak. Çoğu sekteye uğrayacak. Kardeşim biz buraya kolay gelmedik. Ben birileri gibi gökten zembillemedim elhamdülillah. Tırnaklarımızla kazıya kazıya geldik biz buralara. Evet. Tek başımaydım, tek. Açık konuşuyorum, her zaman söylüyorum bunu kardeşim. Beni sevmeyenlere özellikle söylüyorum. Nereden çıktı bu Hüseyin? Bilmem ne. Çek git lan. Tek başıma sokak sokak, kapı kapı, dükkan dükkan, emir bil maruf yaptım, tebliğ yaptım. Evlerde, sokaklarda, camilerde kaldık be. Ne konuşuyorsun sen be? Riya olsun diye konuşuyorum kardeşim. Nereden geldiğimizi biliyoruz elhamdülillah. Bir kişiyle, iki kişiyle başladık bu işlere biz. Kimse yok etrafımızda. Çoğu terk etti, çoğu gitti. Arkadaş dedik, dost dedik, arkasının önünde gitti. Hiç umurumda değil. Bir kişi gitti, Rabbim 500 kişi yolladı bana. İki kişi gitti, Rabbim 1000 kişi yolladı bana. Hiç şey yapmayın arkadaşlar, merak etme yani. He, onu söylüyorum. Buralara da geliyor onlar, haberiniz olsun. Sohbetlere geliyor böyle ajanlar beni kesiyor. Ne anlatacak bu? Şuradan dinleyelim de bizim medresede, bizim orada anlatalım. Onun sohbetine gittik. Zaten ağzı bozuk. Bilmem ne. YouTube'dan dinle oğlum. Mescidi kirletme. Ben onlara söylüyorum. Var, burada da var büyük ihtimal. Bir tane de olsa, iki tane de olsa var. Ben eminim ya. Adım kadar eminim. Bak adım kadar eminim diyorum sana. Buraya geliyor böyle sansar. Ne konuşuyor bu? İçinden de ki işte bu ya. Ağzında bozu. Ne bekliyorsun ki? Ben bu adamlara niye kızıyorum? Bak bir kardeşim var. Bir medreseye yazıldı. Dedi ki hocam dedi seni bir Allah kulu sevmiyor orada. Bir Allah kulu seni sevmiyor. Niye? Öyle bir aşılamışlar ki resmen Hüseyin Çevik gavur muamelesi. Aynen. Ya oğlum şaka yapmıyorum lan. Çocuk dedi ya, dedi ki biz seni dedi gavur biliyorduk dedi ya. Seni dedi bizim orada papaz diye anlatıyorlar. Papaz. Böyle namussuzlar var işte. Allah razı olsun kardeşim onlara tebliğ yapmış. Geldi 6 tane çocuk. Elhamdülillah buradan hepsi bana sarılarak çıktı gitti. Biz de seni yanlış tanımışız. Mevzu bu arkadaşım. Ben her zaman söylüyorum. Beni sevme umurumda değil ama beni tanımadan etmeden, bu ne konuşuyor demeden önce bir dinle, ondan sonra arkamdan saydır. Benim yüzümü görmemiş, şeklimi bilmiyor, resmimi bilmiyor. Hüseyin Çevik diye bir bozuk adammış. Geçen bir tane yazmış. Bunun için diyor büyük alimler, büyük alimler. Oh. Diyor bozuk adam diyor büyük alimler. Allah Allah, ne kadar büyük alimler acaba? Ne kadar büyük alimler.
Duydunuz mu büyük bir evliya Allah'tan Hüseyin Çevik bozuk diye biri? Duydunuz mu arkadaşlar? Var mı? Hayır. Bana sataşanlar medreselerdeki bebeler. Tabi bebeler, yeni yetmeler. İcazet alan bana sarıyor zaten. Tabi geçen Beykoz'a gittik. Bir tane neyse nokta nokta. Hocam diyor sen diyor geçen diyor medreselere laf ettin diyor. Pişman mısın? Yo dedim. Bağıra bağıra gözünü seveyim. Yo dedim. Hayırdır lan? Teşkilat mısınız oğlum? Vallahi bak ayarım kaçarsa inerim aşağı. Hiç acımam vallahi. Seven böyle sevsin. İçim neyse dışım da o. Birileri gibi takva numarası yapmıyorum kameralar önünde. Arkadaşlar sohbete başlıyoruz. <laughs> Ne lan bu? Ben söylüyorum kardeşim. Suratında 2 kilo sakal var. Ya görüyorsunuz lan Cübbeli Hoca'ya sarıyorlar ya. El üstüne hocalara sarıyorlar. Sen kimsin oğlum? Ben bunu duydum kardeşim. Biz diyor, İsmail'a diyor halka yapıyorlar diyor. Adam daha diyor hoca olmamış ya diyor. 2 dakika sonra diyor Cübbeli Hoca diyor hadisleri diyor uyduruyor mu diyor. Bak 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 bak. Adi herife bak. Ondan sonra Hüseyin şöyle bozuk, bilmem böyle bozuk. Gitmeyin onun şeyine. Medresler. Hüseyin böyle. Seven böyle sevsin. Sevmeyen Allah selamet versin. Bana ne kardeşim? Ben bir daha söylüyorum. Son kelimem. Konuyu kapatıyorum. Ben kimse beni sevsin diye yalakalık yapacak adam değilim.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.